Sadece biri bakma bilmez müzik eleştirmeni Bay Pussy. Rapten daha tehlikeli halk müziği, niye mi? Çünkü yatırdım yatırdım çam dibine, batırdım batırdım tam dibine. Biri de demiyor bu da ne lan ibine. Bize laf yapma, önce bak geriye. Ses 1 2 eko uçuşta süper ego, desteğe gerek yok. O yüzden derler bana Bay Hayvan ya da Geronimo. Her gün bayram bana, o yüzden derler bana Bay Hayvan ya da Geronimo. Tüm sözlerim tükaka, fakat hepsi bir şaka dersem inanma bana, aman ha. Gelmemen için benimle alevlerin oraya. <laughs> Dönmemek üzere bir daha. Kontistan burası, havası pis, yağmuru dolu gibi yine yağıyoruz.